Muhterem Genel Başkanım İlyas Tongüç Beyefendi, uzaktan yakından gecemize teşrif eden muhterem misafirler, yüreğindeki Kur'an ve fetih aşkıyla bir şuur abidesi olup gecemize koşup gelen değerli Antalyalılar, televizyonları başında gecemizi izleyen değerli T V beş izleyicileri, sivil toplum kuruluşlarımızın kıymetli başkanları ve temsilcileri, siyasi partilerimizin değerli başkan ve yetkilileri, kıymetli basın mensupları, fedakar emniyet mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, yarınlarımızın ümidi, göz bebeğimiz, sevgili gençler, değerli Anadolu gençlik, bizleri Kur'an ziyafeti ve Mekke'nin fethi gecesinde bir araya getiren Rabbimize sonsuz hamd, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a sayısız salatu selam olsun. Rabbimizin selamı, rahmeti, bereketi, hidayeti ve inayeti hepinizin ve tüm inananların üzerine olsun. Esselamu Aleyküm. Anadolu Gençlik Dergisi Antalya Temsilciliği ve Anadolu Gençlik Derneği Antalya Şubesi olarak düzenlemiş olduğumuz Kur'an Ziyafeti ve Mekke'nin Fethi Gecemize hepiniz hoş geldiniz. Teveccühünüzden dolayı sizlere yürek dolusu şükranlarımızı sunuyoruz. Değerli misafirler, bir insanın kurtuluşuna vesile olmak, bütün insanlığı kurtarmak gibidir. Ve önce ahlak ve maneviyat inancı ile çalışmalarını yürüten Anadolu Gençlik Derneği, ülkemiz gençliğinin birlik ve beraberliğinin, sevgi ve kardeşliğinin öncüsü olmuştur. Bugün büyük fetih, Mekke'nin fethinin yıl dönümünü hep birlikte idrak etmekteyiz. Bugün Anadolu Gençlik olarak bizim gündemimiz Mekke'nin fethidir. Fetih, gönüllerin ve kapıların İslam'a, imana, dolayısıyla huzur ve mutluluğa, saadete açılmasıdır.
Hicretten sekiz yıl gibi kısa bir süre sonra o adeta yurtlarından sürülen Resulullah Aleyhisselam ve mübarek çilekeş sahabesi Mekke'de, Mekke'yi fethediyorlardı. Hem de kansız bir şekilde. Fetihten sonra Resulullah Aleyhisselam Kabe'deki putları kırarken hak geldi, batıl zail oldu. Zaten batıl yok olmaya mahkumdur buyurarak, ayetini okuyarak putları teker teker kırıyordu. Ve tüm Mekkelileri İslam'ın barış ortamında, hakkın hakim olduğu o ortamda affediyordu. Değerli misafirler, kısa zamanda böylesi büyük bir fetih gerçekleşmesinin sırrı o günün çilekeş, fedakar Müslümanlarının Kur'an-ı Kerim'e ve sünnet-i Resulullah'a sımsıkı sarılmalarıydı. Mekke'nin fethi Kur'an'la gerçekleşmişti. Sevgiye, kardeşliğe, imana ve huzura muhtaç bugünün yürek fetihleri de Kur'an'la gerçekleşecektir. Yürekler Kur'an'a muhtaç, gönüller İslam'a hasret. Bu mana ile hayat rehberimiz Kur'an-ı Kerim'i ve sünneti en iyi şekilde okumamız, anlamamız, yaşamamız ve yaşatmamız duasıyla siz değerli Antalyalılara Kur'an aşkınızdan, fetih heyecanınızdan, duyarlılığınızdan dolayı yürekten teşekkür ediyorum. Sizler salonumuzun içini ve dışını hınca hınç doldurarak Antalya'mızın Selçuklu Osmanlı ecdadımızın emaneti, milli ve manevi değerlerine bağlı bir şehir olduğunu bir kez daha göstermiş oldunuz. Allah sizlerden razı olsun. Muhterem misafirler, değerli Antalyalılar, Antalya'mızın davetini kırmayarak yüz yetmiş tane program içerisinde Antalya'mızı şereflendiren, gecemizi şereflendiren fedakar başkanımız, Anadolu Gençlik Derneği Muhterem Genel Başkanı İlyas Töngüç Beyefendi'ye, bizleri biraz sonra vahyin diriltici aydınlığıyla, nefesiyle buluşturacak olan dünya birincisi, dünyaca ünlü hafızlarımız, hocalarımız Abdurrahman Sadyan Beyefendi'ye, Cevat Penahi Beyefendi'ye, Mustafa Önder Beyefendi'ye, genç hafızımız Muhammed Perhizkar kardeşimize, tüm hafızlarımıza katılımlarından dolayı teşekkür ediyorum.
Yine salonumuzu bizlere tahsis eden Kepez Belediye Başkanımız değerli Hakan Tütüncü Bey'e, belediye yetkililerine, çalışanlara, emniyet mensuplarına, basın mensuplarına, T V beş televizyonuna, Anadolu Gençlik çalışmalarımıza destek veren bütün hayırseverlerimize, bütün sponsorlarımıza, tertip komitemize, fedakar gençlerimize, gecemize emeği geçen herkese canı gönülden şükranlarımızı sunuyorum. Sevgili Kur'an sevdalıları, daha nice Anadolu Gençlik faaliyetlerinde bir arada olmayı Rabbimizden niyaz ediyor. En kalbi hürmet ve muhabbetlerimle sizleri selamlıyorum. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm.